Bir problemimiz var. Problem de sanırım buradan kaynaklanıyor. Motor vitesteyken debriyaja basıp çalıştıramıyorum. Debriyajı algılamıyor büyük ihtimal. Tahminim de bu. Şurada eğer netlerse şöyle göstermeye çalışayım. Şuradaki parça. Debriyaj sensörü bu. Debriyaja basılıp basılmadığını anlıyor. Debriyaja basmazsanız tabii motoru çalıştıramıyorsunuz vitesteyken. Sadece boştayken çalıştırabiliyorum. Büyük ihtimal ee, şey zamanı oldu. Yağmurda çekim yaptığımda fazla su mu kaçtı artık içine ne? Anlayacağız bakalım, göreceğiz ne çıkacak içinden. Sökeyim bakayım. Şimdi şuradan başlamamız gerekiyor. Şunları açmam gerekiyor. Şu ikisi. Çünkü bu buradayken çıkmıyor buradan. Gidona dayanıyor. Bakayım şöyle. Heh. Buradan çekmeye çalıştığımda gidona dayıyor. O yüzden şunları biraz bollaştırıp şöyle şunu yukarı çekmem gerekiyor ki şu tarafı şöyle boşta bırakayım. Parça bu. Sensör de bunun içinde. Şurada. Şunu çekmem gerekiyor. Büyük ihtimal suyu da aslında her yerden almış olabilir ya. Bayağı rezalet. Bakayım içinden ne çıkacak. Parça oluyor. Şurada da zımbırtısı var. Fırladı. O parça işte, neyse. Şu zımbırtı üçlü. Şunun içine giriyor. Şu parçanın içine giriyor. Neresine? Kameradan bulmak kolay. Heh. Şuraya giriyor. Işık var mı? Işık. Neyse, şunun içinde şeyler var. Aynen gözüküyor. Bunun içine giriyor. Debriyaj da şuraya bastırıyor. Frendeki gibi. Bir müşür zımbırtısı var. Büyük ihtimal bunun içi suyla doldu. Zaten belli oluyor. Bunun içini bir şekilde boşaltıp temizlemem gerekiyor. Leş. Şu hale bak. Ya da yenisini alacağım, bilmiyorum, bakalım. Evet, sorunu buldum. Sorun burada. Burayı netlemesi çok zor. Kim? Heh. Şu üstte gördüğünüz tamamen çamur içinde olan şey aslında devrenin bir elemanı. Ve şu sol soldaki ile sağdaki ikisini birleştirmesi lazım ki debriyajın basıldığını anlaşılsın ama üsttekini algılamayınca şu arkadaş nerede? Şu O zaman iletmiyor buraya. Şunun şu ikisinin üstünde durması gerekiyor. Şununla bağlantı sağlamak için. Bunu da yapmadığından bu iş yalan oluyor. Şimdi bunun içine biraz yağ sökücü sıkacağım. Şu kiri atmak için. Ondan sonra tekrar takıp deneyeceğim, bakalım çalışıyor mu. Hayırlısı. Evet, yağ sökücüyü sıktım. Şu anda böyle gözüküyorlar. Şu kirleri de alacağım da en azından öncesi ve sonrası görüntüsü alayım dedim. Şimdi çalışması lazım debriyajın. Temizleyip takacağız ve göreceğiz. Aleti taktım. Bakalım sıkmadan önce bir deneyelim çalışacak mı? Ama şimdi diğer elim lazım bana ya. Nasıl yapalım? Şöyle basabilirim herhalde. Şu anda debriyajı sıkıyorum. Alet açık. Boşta değil. O yağ ışığı yanan. Debriyaj ve çalışıyor. Deneyelim. Evet, debriyajı bırakınca da kapanıyor otomatik. Demek ki hallettik. Şimdilik geçmiş olsun diyelim. Bir sonraki arızalarda görüşmek üzere.